Merhaba, hoş geldiniz. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, ismim Burcu Başakşen, iç mimarım. 2019 yılında Çankaya Üniversitesi'nden mezun oldum. 2011 yılında da Yorum Zeka Akademi Dershanesi'nde öğrenciydim. Kısa bir süre öncesine kadar bir mobilya firmasında çalışıyordum. Şu an freelance olarak bireysel çalışıyorum.
Yaptığınız işin tanımını ve mesleğinizi bize anlatır mısınız?
İç mimarlar insanların mekansal ihtiyaçlarına göre aslında tasarım yapan insanlar. Yani yaşam alanlarını daha estetik, konforlu ve ihtiyaca uygun olarak dönüştüren kişileriz diyebiliriz kabaca.
Bu mesleği seçmenizde etkili olan faktörler nelerdi? Aile baskısı oldu mu mesleği seçerken? Yoksa gittiğiniz dershane, yani Yorum Zeka Eğitim Kurumu mu etkili bu anlamda? Mesleği nasıl seçtiniz?
Şöyle aslında iç mimarlık ben işte sınava girip puanımı alana kadar hiç aklımda olmayan bir bölümdü. Ama onun öncesinde çizim yapmayı çok severdim. Sayısala daha yatkın bir öğrenciydim. Eşit ağırlık öğrencisi olmama rağmen. Ve ezber yapmak, sürekli okumak gibi şeyler beni biraz da sıkıyordu açık konuşmak gerekirse. O yüzden iç mimarlık tam bana göre bir bölüm oldu o anlamda.
Yani zaman içerisinde puanınızı aldıktan sonra neler yapabilirim diye düşündünüz ve daha sonra iç mimarlık bölümünü seçtiniz.
Evet, yani yeteneklerim doğrultusunda seçtim diyebilirim.
Mesleğinizin size göre olumlu ve olumsuz yönleri nelerdir?
Şöyle iç mimarlık aslında hani bütün bölümlerin kendine göre zorlukları var tabii ki. Ama iç mimarlık tamamen azme dayalı bir bölüm diyebilirim. Yani genel olarak aslında bütün tasarım fakülteleri böyledir ama çok fazla kendinizden vermeniz, zamanınızdan vermeniz gerekir. İnsanları doğru okuyabilmeniz, onların ihtiyaçlarını görebilmeniz gerekir. Ya da insanların bazen ihtiyaçları olduğunu fark etmedikleri şeylere bunu belirleyip bu sizin ihtiyacınız aslında diyebilmek önemli. Hani öğrenciyken çok sabahladığım günler oldu. Ki şu anda da çok bir şey değişmedi. Çalışıyorum ama hala sabahladığım günler oluyor. Bunun yanında inanılmaz keyifli bir bölüm. Hani yaptığınız bu mobilya olur, bir mekan olur hiç fark etmez. Sizin düşündüğünüz, tasarladığınız, bilgisayarda ya da elle çizdiğiniz bir şeyin hayata dönüştüğünü görmek aslında inanılmaz tatmin edici de bir duygu aslında. O yönden çok keyifli.
Anladım. Peki başka bir meslek seçme imkanı verseler size şu anda siz başka bir meslek seçer misiniz?
Seçmem herhalde ya. İç mimarlık hani ki şöyle de bir durum var. Ben Yorum Zeka Akademi'den aslında uluslararası ilişkiler bölümü kazanmış bir öğrenci olarak bunu söylüyorum. Herkes kendine ne uygunsa aslında onu yapmalı. Benim şansım bunu kısa sürede görüp bu bölüme gelmiş olmaktı.
Peki bu mesleği seçecek kişiler için tavsiyeleriniz nelerdir?
Şöyle aslında çok özel bir yeteneğe, çok mükemmel çizim yapmaya aslında çok gerek yok iç mimarlık bölümü için. İnsanın biraz hayal gücünün oluşu. Geometri belki biraz önemli olabilir çünkü çok fazla formlarla oynuyoruz. Matematik önemli olabilir ama her şeyin yanında hani şey derlerdi bizim hocalarımız hep. İç mimarlığın bir ayağı mühendisliğe basıyorsa bir ayağı sanata basar derlerdi. Aslında inanılmaz keyifli çünkü bizim işimiz bir yerde sanat galerisine gidip oradaki insanlarla sohbet etmek de olabiliyor. Ya da Bir yerin işte bütün nem dengesini ölçmek de bizim işimiz olabiliyor. Hani farklı farklı, hani çok fazla yetenek dediğim gibi gerek yok ama inanılmaz bir özveri gerektiren bir bölüm aslında.
Anladım.
Seçecek olan arkadaşlara da tavsiyem şudur. İstedikleri bölümü yapsınlar. İç mimarlığı gerçekten istiyorlarsa yapsınlar. Çok mutlu olacaklar, çok zorlanacaklar evet ama çok mutlu olacaklar aynı zamanda.
Peki mezun olduğunuz bölümün iş alanları nelerdir? Akademik kariyeri düşünen öğrencilerimiz için bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Şöyle, iç mimarlık aslında mobilya firmalarında, yani mobilya tasarımı olarak da söyleyeyim daha doğrusu, mobilya tasarımı yapabiliyorlar, mekan tasarımı olarak çalışabiliyorlar ya da şantiyelerde, ofislerde çalışabiliyorlar. Farklı farklı aslında çalışma alanları var. Aslında hepsi birbirinden kopuk gibi gözükse de hepsi birbirine bağlı olan sektörler diyebilirim. Ben mobilya firmasında çalıştım ama şu anda daha inşaattır ya da ofis kısmına yönelmeyi planlıyorum. Çok farklı aslında neye yönelmek istedikleri kişinin tamamen kendine kalmış. Neyi seviyorsanız ona yönelme şansınız var bu bölümde. Onun dışında akademik kariyerde şu an mesela ben yüksek lisans yapıyorum. Çok da mutluyum bunu yaptığım için. Hani yüksek lisanstan sonra deneyeceğim araştırma görevlisi olmak, öğretim görevlisi olmak gibi şeyleri. Hani ne kadar olur, ne kadar devam ederim bilmiyorum. Çünkü iç mimarlıkta eğer akademiye yönelmek istiyorsanız alımlar biraz düşük oluyor diğer bölümlere nazaran. Yani mimarlık bölümüne bakacak olursak 2-3 tane araştırma görevlisi alınırken iç mimarlıktan belki bir tane alınıyor her okulda. Öyle bir oran var.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben teşekkür ederim öncelikle. Şu an sınava girecek arkadaşlarıma ilk başta başarılar diliyorum ve hepsinden şunu rica ediyorum. Kendi ihtiyacınız olan, kendinize uygun bölümü bulun. Çalıştıktan sonra aslında yapabileceğiniz her şeyi yapabilirsiniz. İstediğiniz her bölümü okuyabilirsiniz. İş mezun olduktan sonra da şöyle bir durum var. Ne sizi mutlu edecekse bir ömür onu yapacaksınız. Onu okumalarını tavsiye ederim.
Peki. Tekrar teşekkür ettim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.